Herkese merhabalar arkadaşlar. Geçen videoda bahsettiğim üzere bu videoda Payment Bug'unu göstereceğim. Payment Bug'u aslında basit ama kanalın ilerleyişi. Darkorbit'in açabileceği davalara karşı tedbiren videoyu katıl abonelerine özel yayınlayacağım. Çoğunluğumuz zaten bot kullanıyor. Botun zaten minimum tutarı yanlış bilmiyorsam üç dolardan başlıyor. Bunu baz alarak ben de katıl videosunun tutarını buna göre belirledim. Umarım anlayışla karşılarsınız. Hem herkesin ulaşamaması için hem de güvenlik amaçlı böyle bir tedbir almış oluyoruz. Hakkınızı helal edersiniz. Bu bug'ların nasıl ortaya çıktığını ve devamını nasıl bir ilerleyiş oluyor inceleyelim. Tam üç dört yıl önce açılan küresel server'ı büyük bir hevesle bizler de oynamaya başlamıştık.
Günlük görevlerin serisinin videosunu çekiyoruz. Bir yandan şu anda yirmi dört olacağım. Bunu ayrı bir video olarak çekiyoruz. Sizlere önceden duyurmak istedik en azından.
Eski videolarıma bakarsanız albay olmuştuk. Unity'den farkı kısa sürede botlar ortaya çıkmıştı. Hevesimizi kısa sürede kırmıştı.
Herkese selamlar. Bugün server'ın ikinci günü ve rütbeler verildi. Biz de albay olduk. Daha ikinci günden albaylığı aldık. İmkan olursa bırakmamaya çalışacağız.
Yeni açılan sunucularda bazı gemiler ekstralarda bulunmuyor biliyorsunuz. Ama ne hikmetse bir anda biz oyuna oynarken kişiler Orcus almaya başladı, Berserker almaya başladı ve oyunu domine etmeye başladılar. Rütbe kasmak tamamıyla bir hayal olmaya başladı bizler için ve biz de bu konuyla ilgili hemen bir araştırma içerisine girmiştik.
Herkese selamlar. Bugün Darkorbit'in en kötü yüzünü size göstereceğiz. Dün bir tane video çektik, albay olduk diye. Bugün o videoyu normalde yayınlayacakken bu videoyu çekme kararını aldık. Nedenini birazdan öğreneceksiniz. Zaten başlıkta gördünüz. İstediğiniz paketi istediğiniz zaman alabiliyorsunuz.
Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Bizim amacımız burada kimseyi bug'a teşvik etmek değil. Fakat burada benim gibi sıfırdan başlamak isteyen kardeşlerim, eski, e, eskiden beri oynayan ve yeniden sıfırdan başlayıp güzelce devam etmek isteyen kardeşlerim bir şeylerin farkında olarak bu oyunu oynasınlar. Biz iki gündür gecemizi gündüzümüze kattık. Bot kullanmadan elle kasa kasa kasa, yani uykularımızı heba ettik ama şu an şöyle anlatayım size. Bu bug Darkorbit tarihindeki bütün paketleri, önemli değil hangi gün gelmesi, bütün paketleri karşınıza getirebiliyor ve istediğinizi satın alabiliyorsunuz. İstediğinizi, bütün paketleri, yetmiş yedi tane paket var. İstersen ta yavaş yavaş gösterelim.
Yani beklemiyorsunuz. Yani beklemiyorsunuz.
Hiçbir şey beklemiyorsunuz.
Yani normalde heh, aynen.
İsterseniz Cyborg, isterseniz Mimesis, isterseniz Tyrannos, isterseniz Kuvromin, isterseniz X dört, X, isterseniz her şey.
Bu duruma anlam veremezken Payment linki elimize ulaştı. Konu hakkında iki detaylı video birkaç canlı yayında detaylı şekilde sizlere bahsettim. Aynen öyle. Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Payment bug'una ses çıkarmıyorlarsa eğer, bence ses çıkarmamaları da lazım.
E, temel sebebi para kazanıyor adamlar. Yani sen şu an payment... Ah, klemliği alamadık. E, payment bug'u yaptığın zaman adamlara bir zararı yok ki. <laughs> Daha çok karı var. Adamlar sonuç itibariyle işte örnek veriyorum elli lira kazanacağına belki yirmi lira kazanıyor ama deli gibi para kazanıyor şu anda. Millet Orcus'ta geziyor, eyvallah geziyor da e, neden geziyor onu da farkına varın yani. Nasıl göstereyim ben onu size? Bir şey açık mı ekranda? Yok. Şimdi bak. Zaten paylaşacağım da. Şimdi bak. Şuradaki bütün linkleri görüyorsunuz zaten sağdaki. Şu mouse'umu görüyorsunuz değil mi? Sağdaki linkleri görüyorsunuz. Ne kadar link olduğunu. Bu arada sayısı bayağı artmış. Bu kadar değildi. Sayısı aşırı derece artmıştı. Artmış. Önceden bu kadar yoktu. Ee, genelde şu ortaya doğru olan linkler çalışıyordu. Ee, şu an benim şey açık değil. O yüzden gösteremeyeceğim. Genelde dediğim gibi o ortaya doğru olan linkler çalışıyordu. Şu an çok çok aşırı link çıkmış. Ee, eskiden bu kadar yoktu, bilginiz olsun. Dediğim gibi katıl üyelerine özel de detaylı şekilde nasıl yapıldığını anlattım. Bu videoya eş vakitte yayında olacak. Konumuza geri dönecek olursak Payment bu günümüzde günümüze kadar aktif bir şekilde kullanılmaya devam edilirken ancak Darkorbit Unity ile birlikte yeni küresel server'ın açılınca biz bu bug'ların çoğunun ortadan kalkacağını düşünürken daha artarak oyuna geldiğini gördük. Videonun bu kısmına kadar izleyenler için bugün temel mantığını anlatmak isterim.
Payment Bugu, Payment Bugu, Allah'ın Payment Bugu ya. Videoyu da mı izlemiyorsunuz arkadaşlar bilmiyorum. Açık etmeyeceğim. Bilmeyenler için bilmesinler artık. Ya önceki videoyu izlemiyor musunuz Allah için bir şey diye demiyorum artık. Yine şöyle ufaktan bir bakalım hangi linkler açık, hangileri devam ediyor, bir ufaktan bakalım.
Satın alma menüsüne girdiğiniz zaman sizi bir linke ilerletiyor. Bu menüde satın alma yaparken tıkladığınız zaman sizi başka bir veri tabanına çekiyor. Benim tek merak ettiğim şey nasıl bunu keşfedildiği, aynı zamanda bunu keşfeden kişiler daha başka neler biliyor.
Tertemiz bir oyuna başlamıştık yeni server açılınca. <clears throat> Bu şekilde ilerlerken önce Deluxe bug'u çıktı. İnsanlar milyonlarca iridium kastı. Bazıları taramaya girdi, ban yedi. Bazıları ise taramadan kurtuldu. Gemisine devam etti. Hatta o hesaplar satılığa sunuldu vesaire vesaire. Hiç satışta olmayan gemiler vardı piyasada. Mesela Berserker vardı, Berserker. O kimse de yani
Evet evet bir ara baya bir meşhurdu.
evet. Dükkanda yoktu satışta. E, birleştiride de yoktu. Bir bakıyorduk insanlarda vardı. Orkus yoktu. Bir bakıyorduk Orkus Ondan sonra insanlar da oluyor.
Arkadaşlar araya eklemiş olduğum videolarda da görmüş olduğunuz gibi derler ya, tarih tekerrürden ibarettir. Şu anda yeni açılmış olan küresel serverda da bir önceki küresel serverda yaşananların birebir aynısını yaşandığını görüyoruz. Daha öncesinde yine etkinlik payment bug'u, aynı zamanda deluxe bug'u, aynı zamanda etkinlikte fazla ödül almanın cezası olduğunu ve bu, bunlardan ban dalgası yaşandığını görüyoruz. Neden sürekli aynı şeyleri yaşayarak devam ediyoruz? Şu anda tek sorguladığım bu. Bu videoyu çok kısa tutuyorum arkadaşlar. Daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Darkorbit ile alakalı normalde bu videoları paylaşmamaya çalışıyordum bu kanalda. Paylaştığım zaman da detaylı bir şekilde anlatmak istemiyordum. Yaymak istemiyordum. Daha çok çözüm odaklı olmak istiyordum. Ama Darkorbit beni artık daha bu pozisyona itti. Biliyorsunuz Merog'un videolarını da izlemişseniz görmüşsünüzdür. Büyük bir hevesle insanlar şu anda Unity oynarken insanların hevesini kırdılar. Artık Darkorbit'in oyuncu kitlesi gitgide azalmaya başlıyor ve Darkorbit bizim göndermiş olduğumuz mailleri umursamaz tavırda, aynı zamanda oyuncuların isteklerini görmez şekilde tamamıyla para odaklı baktığı için artık ben de Darkorbit'e karşı bu tarz videoları en azından kanal güvenliğini sarsmayacak şekilde paylaşmaya devam edeceğim. Bu tarz videoların devamı için hem katıl abonesi olabilirsiniz hem de kanala abone olarak bildirim zillerini açarak anında bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Anlık olarak bu tarz videolar paylaşmaya çalışacağım. Bildiğim ne varsa hepsini anlatacağım. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Katıl özel videolarımız devama gelecek.
Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight.